Bana vuruyordu.
Bak.
Oo, şuna bakın, çok güzelmiş.
Ya gerçekten oluyor.
Gel basın. A B. Evine geldik.
Kumsal.
Bugün kumsal masalın mas.
Oğlum sihirli bir şey. Bak şimdi bembeyaz değil mi?
Evet, bembeyaz.
Bakın.
Kumsal. Bugün bugün kumsalın evine geldik.
Şimdi bakın. Şimdi bakar mısınız?
Kumsalın çok güzel oyuncakları var, değil mi Kumsal?
Bak şimdi. Bak şimdi üstü kızarık gibi olacak. Birkaç dakika bekletelim.
Nasıl olacak? Oo, saniyesi de var.
Az önce böyle. Evet.
Oo, saniyesi var. Nasıl olacak acaba? Aa, kumsal bana vuruyordu.
Bak.
Oo, şuna bakın, çok güzelmiş.
Ya gerçekten oluyor ya.
Gerçekten pişiyor. Gerçekten pişiyor.
Ben ütü yapacağım kum, kumsala.
Çok güzelmiş. Ne yapacaksın?
Ütü.
Ütü yapalım bakalım. Nasıl ütüler yapacaksın ki? Tam oraları kurcalamayalım.
Kızım.
Orayı kurcalamayalım.
Şunu oyun mu? Bunu.
Onunla sonra oynarız. Sonra oynarız. Sonra oynarız.
Ben şimdi
Kumsal. Kumsal ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kumsal'ın evine geldik bugün. Kumsal'la ne yapıyoruz?
oynuyorum.
Kumsal'la oyunlar oynuyoruz. Masal Kumsal'ı oynatıyor.
Bunu daha çok sevecek.
Gerçek bebek bakıyor Masal. Gerçek bebek mi bakıyorsun? Gerçek bebeğe bakıyoruz. Masal, masal, masal. O çalışıyor mu ki?
Evet.
Çalışıyor. Aa, burada bir şeyler var Masal. Bunlar ne?
Bilmiyorum.
Aa, burada bir tane bir şey var. Bu ne? O ne? Aa, çok güzel. Masal, kumsal acıkmış. Kumsal'a yemek yapar mısın?
Tamam yaparım.
Ama o mikrodalgayı da al oradan.
Tamam.
Kumsal'a biraz yemek yapalım. Ne dersin?
Tavuk yapalım mı? Tavuk.
Tavuk yapalım. Bir şeyler yap orada.
Tavuk ben...
Bak ne güzel makineler var. Kumsal yemek yer misin?
Ben tuvaletimi yapıp geleyim mi hemen?
Tamam, sen git gel. Kumsal'la biz bakalım neler yapıyor Kumsal. Aa, Kumsal bu ne? Bu ne? Aa, nasıl? A B. Uuu. Kumsal bu ne? Kumsal. Bak. Bu ne? Tost mu yapıyor bu? Gerçek tost mu yapıyor acaba? Oo, şuna bakın. Gerçek tost makinesi var burada.
Babaanneye ne zaman gideceğiz?
Gideceğiz birazdan. Masal bak burada.
Ben hemen yemeği yapıyorum.
Sen yemek yap. Kumsal çok acıkmış. Kız çok mu acıktın?
Burada da böyle bir set var.
Masal, Kumsal çok acıkmış. Çok acıktın mı Kumsal?
Hemen yapayım.
He? Kumsal hiç cevap vermiyor Kumsal ya. Çok acıkmış. Baksana bak Masal bunu kemiriyor. Kemirmeye başladı, hadi. Çabuk yemek yap.
Tavuğu hemen ilk önce buraya koyalım.
Ne açtın? Blend... O ne? Blender'da tavuk geçirilir mi?
Ya.
E, o gerçekten çalışıyor bu. Bir daha yapar mısın?
Bak.
Gerçekten çalışıyor arkadaşlar. <laughs> Çok güzel.
Eli keser mi? Kesmez.
Kesmez bence ama sen hadi hadi tavuk mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yap hemen.
Sen yiyecek bulmam gerek. Meyve. Meyve, meyve, meyve.
Ne? Meyve mi? Bak tostları çıkarttı. Tostları yiyecek. O kadar acıkmış. Tostları yiyecek orada.
Burada ekmek tostu var.
Tamam, ekmekleri koy. Tost olsun ekmeklerde.
Ya yiyecek lazım.
Dur. Ben bastım.
İşte bunlar. İşte bunlar.
Ha, yiyecekleri çıkarttı. Hop. Tostlar da çıktı. Hadi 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 hadi. hadi.
Şimdi ilk olarak hmm, kumsal ne sever?
Ne seviyor?
Ben havuç alalım.
Havuç mu?
Evet, havuç.
Havuç. Başka ne sever Kumsal? Kumsal ne seviyorsun sen başka?
Bir tane de sucukla bunlardan var.
Tamam. Sucuklu onlardan al.
Şimdi tencereye koyalım bir.
Koy bakalım.
Bunu da burada, burada pişirelim bir tane. Bakalım, bakalım ne olacak burada.
Döndürecek onu.
Ezme yapacağız.
Ezme mi yapacak? Oo!
Ve bunu yapayım aslında.
Çok güzel. Masal çıkart bunu, çıkart.
Pişti.
Pişmedi mi daha? Neye dönüştü o? Hamura dönüştü. Hamura dönüştü ya. Kumsal'la baksana. Kumsal acıkmış. Masal geliyor buraya. Yemek yemeye geliyor. Kumsal. Kumsal çok acıktı. Kalktı ayağa, yemek yiyecek. Hadi hadi çabuk yap.
Hemen yapıyorum.
Kumsal çok acıktı.
Tavuk buraya sığmıyor.
Tavuk buraya sığmadı. Tavuğu başka yerde yapalım. Tamam, onları pişir.
Bak sen, sen şunun için ay şey o nerede?
Mikrodalgada mı?
Nerede mi?
Tamam, mikrodalga.
Oraya koyacağız sonra.
Kumsal da temizlik yapıyor. Etraf çok dağılmış. Kumsal şuraları da temizle Kumsal. O Masal da burada pişiriyor şu anda. Eh, nasıl pişiyor bakın.
Ben o sırada Ki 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 yapıyor.
Bak Kumsal da temizlik yapıyor, etrafı topluyor. Çok dağıldı etraf ya.
Hemen açalım.
Değil mi?
Evet.
Masal, tavuğu ilk önce bize göster. Nasıl ilk önce? Pişmemiş halini göster.
Bir de yaptık.
Yaptın mı? Bakın şimdi arkadaşlar tavuk nasıl pişecek.
Birazdan olacak.
Olacak değil mi birazdan?
Evet.
Birazdan tavuğumuz pişecek, kızaracak. Orada yemeklerimiz de bakın. Yemeklerimiz de pişiyor.
Ha, balığı koymayı unutmuşuz.
Balığı da koyalım. Bakın yemekler de şimdi kızaracak. Hop.
Ben tostu yapayım o sırada. Tost geldi.
Tost, tost makinesine koy Masal. Kumsal geldi, çok acıktı. Bak hepsini yiyecek şimdi. Kumsal hepsini yeme. Hepsi pişsin.
Kumsal dur dur.
Masal tavuk oldu, tavuk oldu, tavuk oldu. Bak tavuk. Nasıl açılıyor?
Sonra ben şunu.
Dur tavuğu açalım.
Al kumsal ye. Kumsal şunu çok sevdi. Al. Al sen tavuk ye.
Masal tavuğu açamadım ben. Aha açtım.
Tavuk ye kumsal bu yok.
Hop açtım. Tavuğa bakın çok güzel kız. Al Kumsal tavuk. Ya ham yap, ham yap, ham yap. Ham hop tavuğu yedi.
Al bunu da ye.
Hop onu yemiyor, sevmiyor. Balık sevmiyor. Tavuk yiyor. Tavuğu yedi. Hay seni. Tavuğu çok acıkmış ya. Bunu, bunu kapattım Masal.
Açtım. Aa bu düşmüş. Perdemiş.
Bunu kapattım. Tamam.
Perdemizi.
Bir tane daha video çekelim.
Kumsal, aa, kumsal bulaşıkları yıkayacak.
Evet.
Hani pişti mi pişmedi mi? Balıklar pişti. Bakalım bir. Tersine çevir bakalım nasıllar. Pişmişler mi bak. Of elim yandı. Of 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 of. Of çok sıcak. Of aa, nasıl kızarmış.
Azıcık daha yapalım.
Balık. Ay bu kızarmış mı bu? Of.
Eli yanacak.
Elim yandı, elim yandı ya. Çok kızarmış.
Çok pişirelim de azıcık pişsin. Biz de o sırada odayı toparlayalım mı?
Hadi odayı toparlayalım. Yemek pişene kadar biz de odayı toparlıyoruz.
Kumsal da burada bulaşık yıkayacak galiba.
Evet, kumsalla bulaşıkları yıkıyor burada.
Ben de o sırada temizliği de yapayım. Sen topar, sen toparla, ben temizlik yapayım.
Evet, şunları topla, şunları. Hadi ben de bunları kaldırıyorum. Hadi ben de bunları kaldırıyorum.
Ben, ben de temizlik.
Topla topla topla, temizle her yeri. Güzelce temizle onları.
Sen de topar.
Hadi hadi hepsini topla. Makyaj setini de topla.
Makyaj seti de var mı?
Hepsini topla. Yemek yanmasın ama yemeğe de bak.
Hamza o çok pişti.
Çok mu pişecek?
Evet.
Dur, kumsal bulaşıkları dizemedi buraya. Dur. Dur kumsal, açalım. Hop açtık.
O da makyaj yerinde az önce yemek yedi.
Bak içine. Bunu için.
Az önce o, o da burada yedi.
Bu içine koyulmuyor mu? Bak koydum içine. Şimdi tabakları koyalım kumsal. Kumsalla tabakları koyacak içine. Hayır onu çıkartma. Koy onu koy tak. İçine taksana. Aa kumsal ne yapıyor? Açlıktan onu yiyor masal. Çok acıktı ya.
Onun içinde bulaşık yıkamak için ee, şunları yıkasın o da. Bunlar da çok kirliydi.
Neyle?
Dur ben hemen vereyim.
Hadi yıkat o zaman.
Şöyle.
Dikkat et, elini sıkışır. Kumsal elini sıkışmasın.
Sıkışmaz.
Eli sıkışabilir masal. Dikkatli olun.
Gidiyor.
Tamam hadi hadi bulaşıkları koy.
Birisini aldı neyse.
Hayır öyle takacaksın böyle. Heh. Tamam.
Birisi aşağı düştü oraya.
Çalıştır. Hayır o kapağını açıyor. Ah. Kur böyle. Kur. Heh. Çalıştır. Tamam. O bulaşıklarımız yıkanıyor burada.
Umarım yıkansın.
Kumsal. Bunları niye atmadın? Bunları niye atmadın bulaşığa? Kumsal çok acıktı ya bir şey. Dur ekmek verelim bir tane. Topla topla tostları topla.
Ekmek yok ki. Ha ekmekler.
Tostları da topla.
Hemen yapalım.
Ver bir tane kumsala vereyim.
Kumsal al ye.
Kumsal. Al bakalım am yap. Hop kumsal yedi. Hepsini yedi kumsal. Onu da ver yesin.
Hı.
Ver al kumsal am yap. Ham yap.
Papuşkomdan da
Evet. Aa, kumsal gitti masal. Masal gerçek bebeğe bakıyor. Kuzenine bakıyor. Ay kumsal ne aldı? Ham yap amcam buna da. Buna da yap ham. Ham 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 yap ham yap. Ya, aa, istemiyor. Masal doymuş kumsal.
Sen, sen bundan yapalım.
İstemiyor artık. İstemiyor artık. Doymuş görüyor musun? O ne? Hmm, bir, ta bir tane de havuç yapalım.
Şimdi durdur videoyu.
Dur dur. Çıkart çıkart çıkart. Masal düşecek oradan. Dur dur. Şimdi bundan yap.
Şimdi videoyu durdur. İçine bunu koyalım.
Şimdi küçülmüş.
Masal küçüldü ya.
Küçüldü.
Evet. Bunlar da pişti.
Bari ona küçük yedirelim.
Bak bakayım pişmişler. Pişmişler pişmişler. Bak bakayım.
Kumsal ye.
O piş. O baksana ne güzel pişmişler.
En yanar.
Elim yandı zaten. Kumsal, aa kumsal aldı. Küçüğü yiyecek şimdi bak götürüyor.
Hmm.
Güzel mi? Çok güzel. Kumsal güzel mi? Beğendin mi?
Azıcık daha pişsin. Bu kadar da çok pişmemiş.
Kumsal'ın oyuncakları çok güzel ya.
Bu kadar da çok pişmemiş. Bunlar oyuncak değil, gerçek.
Tamam. Kum, aa kumsal yiyor. Aa kumsal hepsini yedi. Tamam.
Ay tavuğu alalım. Tavuğu pişirelim.
Hadi tavuğu pişirdik. Tavuk bakayım bir göster bakayım tavuğu ilk önce.
Ay tırnak. Bir tane daha tavuk vardı.
Bak tavuk böyle.
Bak, bak öyle şimdi böyle şimdi kızaracak.
Hiç kızarmamış. Şimdi kızaracak tavuğumuz. Hop masal ayarladı şimdi.
Dönsün.
Hop içinde dönüyor tavuğumuz. Mikrodalga fırında. Aa, kumsal çok acıkmış ya. Bekle tavuk getiriyorum sana amcam bekle. Bekle kumsal sana tavuk getireceğim şimdi.
Sen de kumsal bunu oynatsan bu açılmış parmaklarla oyna.
Onu hayır onu oynatmayacağım bırak oraya. Şimdi tavuk pişsin tavuk vereceğim kumsala. Çok acıktı o.
Tamam. Ay bunu yedin ya canım.
Sah Sahneye dolmak ay, aa yere düştü.
Havuç alsana.
Hiç etrafı toplamamışsın masal. Burası darmadağın.
Topa, sen toparlamayacak mısın? Ben temizledim zaten.
Sen toplayacaksın. Tavuk pişti. Tavuğa bak, tavuğa bak.
O da temizliyor.
Ha, kumsal temizleyecekmiş. Tavuğa bakalım nasıl kızarmış. Oo tavuğa bakın kıpkırmızı olmuş tavuk. Çok güzel pişmiş.
Kumsal vereyim. Kumsal.
Ham yap kumsal.
Al tatlım ye. Bu temizlik.
O kumsal etrafı topluyor.
Bu kendisi.
Tamam. Yemeğimiz de pişti. O çak.
Size kalsın.
Kumsal, kumsal da yemeğini yedi. Biz de yemeğimizi yedik. Çok güzel.